Memleket isterim, gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların, çiçeklerin diyarı olsun. Memleket isterim, ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun. Memleket isterim, ne zengin fakir, ne sen ben farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Memleket isterim, yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet ölümden olsun. Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi yeni bir savaş içerisindeyiz. Bu savaş aslında çağdaş uygarlık düzeyinin ötesine geçme savaşı. Bunun için yapacağımız şeyler son derece basit. Buna ait her türlü olanaklarımız var. Sadece bizim için gerekli şey birlik içinde, bütünlük içerisinde hareket etmek, bütün gücümüzü belli hedef doğrultusunda kullanmak. Umuyorum bunu da en kısa zamanda başaracağız. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin, ezilir yerler için, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 la.